Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve zil butonunu etkinleştirmeyi unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. Ahmet Kural ve Murat Cemcir, İşler Güçler dizisinin ardından birlikte rol almalarının ardından yıldızları parlayan ve efsane ikililer arasında yer almaya başladı. İşler Güçler, Düğün Dernek, Kardeş Payı, Çalgı Çengi, Ailecek Şaşkınız ve Baba Parası gibi işlerde birlikte rol almalarının ardından seyircilerin birlikte görmek istediği ikililer arasında yer aldı. Yedikleri içtikleri ayrı gitmeyen, her ortamda yan yana gördüğümüz ikilinin arasının birden bıçak gibi kesildiğini öğrenmiştik. Durum o kadar ciddi bir hal almış ki Murat Cemcir, Ahmet Kural'ın düğününe bile katılım göstermemişti. Murat Cemcir kendisine bu durum sorulunca "Ahmet'le görüşmüyoruz ve görüşmeyeceğiz de" diyerek konuyu kestirip atmıştı. Ardından yaptığı başka bir açıklamada "Ben kimseyle küsmem, ben dururum, insanlar bana küser, sonra da geri gelirler. Ahmet gelmedi ama. Ahmet çok sevdiğim eski bir arkadaşım. Bundan sonra da öyle kalacak. İnsanların hayatlarına birileri girer ve sonra gider. Ahmet'le yollarımızın tekrar kesişmesine de gerek yok" ifadelerini kullanmıştı. Uzun süredir bu küslüğün arkasında yatan sebep merak konusuydu. Murat Cemcir son olarak katıldığı bir YouTube programında yine Ahmet Kural'la ilgili açıklama yapmış ve dikkatleri üzerine çekmişti. Hoş bir şekilde vedalaşmak insanı büyütür ve insan yapar. Yani geçmişimizin ağırlığı ve yüküyle geleceğimizi planlayamayız. Planlamadığımız bir şeyi hayat bize bahşetti. Biz onu çok güzel bir noktaya getirdik. Yeni maceralar yaşamak, yeni hikayeler yaşamak, yeni filmler yapmak için tatlı bir yerde bitirdiğimizi düşünüyorum. Ahmet tek başına güzel şeyler yapıyor. Ahmet Kural ve Murat Cemcir'in küslük sebebi Aramızda Kalmasın isimli televizyon programında açıklandı. Aramızda Kalmasın'ın haberine göre Murat Cemcir, Selçuk Aydemir ve Ahmet Kural birlikte büyük işler yaptı. Selçuk Aydemir ve Murat Cemcir arasındaysa bir noktadan sonra anlaşmazlık yaşanmaya başladı. Murat Cemcir, Aydemir'le birlikte çektikleri bir filmden parasını eksik aldığını öne sürüyor ve küslük yaşanıyor. Selçuk Aydemir ve Ahmet Kural, Murat Cemcir'den habersiz başka bir film için kolları sıvayınca ortalık karışıyor. Murat Cemcir bu durumu öğrendikten sonra epey şaşırıyor. Ahmet Kural ve Selçuk Aydemir ise senaryoyu yazıp filmi çekiyor. Murat Cemcir ise yediği dost kazığının ardından bütün iletişimi koparıyor. Peki siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.